Ne yaptın harbiden? Sen niye boğuldun oğlum? Ben hikayeyi bilmiyorum. Ben sadece bugün Mert'le telefondayken abi biliyor musun Kordi boğuluyordu deyince bir dinledim. Bayağı da sövdüm arkandan bu arada.
Bir yerden bir yere giderken suyun üstünde durabiliyorum. Mesela durmam gerekti. Bir şey oldu. Kendimi sırt üstü atıyorum. Zaten vücudum yüzüyor. Bu şekilde de nefes alabiliyorum. Doğru muyum buraya kadar?
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Yani bir insan durduğu zaman, sen durduğun zaman boğulduğunu iddia ediyorsun, doğru muyum?
Evet, ben sabit durunca boğuluyorum suda.
O zaman durmasaydın koyayım.
Heh, oraya geleceğim şimdi. <laughs> Çok doğru bir noktaya değindin. Şimdi oraya bir cevap vermem gerekiyor. Şimdi ben böyle bugüne kadar hayatta kaldım. Bir şekilde. <laughs> Sonra da orada da girdik. Şimdi kademe kademe ya bu havuzlar. Şimdi Mertler ikiden girdi, bir buçuğa doğru ilerledi. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Ben de yandan yürüyüp terliği oraya bırakıp inçik yapmaya üşendiğim için dedim buradan oraya giderim. <laughs> Tamam mı? Sonra suya girdim, başladım gitmeye. Bir attım, iki attım, üç attım. Giderken benim ağzıma burnuma, biliyorsun bunu bana sen öğretmiştin. Hala daha burnu konusunda biraz acemiyim. Burnuma su kaçıyor falan. Böyle şeylerde kendimi eğitemedim yüzme konusunda.
Evet.
Ağzımdan burnumdan su sen bir gir. Benim nefesim kesildi. Hoppala. Sonra bir nefes alacağız diye düzelmeye çalışırken panik yap.
Oo, bir de suyu da çek.
Oh, çektim. Zaten ciğerlerin kapasitesi düşük. Ben başladım boğulmaya. <laughs> Tamam mı?
Oğlum Allah korusun lan.
Ama ama bak orada bir yandan bak şimdi vücut panik ama beyinden de bir kontrol yapıyorum. Dur sakin ol falan. Ama vücudum beynimi dinlemiyor. Ben en son dedim ki dur şu an acele edersem boğulacağım. Ve
Anladın mı lan şimdi dayak mı üstün beyin mi üstün diye.
abi zaten ben her zaman söylerim ya, asıl salaklık burada. Şu anda sakin olup en mantıklı şeyi yapmam lazım. Nedir bu? Çırpınmak yerine dibe kadar inip <laughs>
<laughs> Oha! Oğlum harbi survival skill sıfır a** koyayım. Tamam.
Ama orada beynime çok oksijen gitmiyor ya abi, onunla da alakası olabilir. <laughs> En dibe inip oradan böyle kendimi ileri doğru atarsam hani bayağı mesafe kat edip nefesimi alabilirim. İndim, zıpladım. Yalan yok, bir nefes de aldım. Ama yetmedi. <laughs> Ama olmadı böyle.
Şu ana kadar kimse sana desteğe gelmedi henüz.
Yok kimse <laughs> umurumda değilim. İnsanlar eğleniyor tabii orada, bizim Mertler falan. Bir tek kardeşim Lazona çıktı.
Bravo!
Bu çocuk. <laughs>
Bravo işte ulan. Yıl...
Ben bir yerde ölüyorum <laughs> diye sudan çıktım. Kardeşim beni tuttu çekti. Böyle oradan bir buçuk metreye gittik. Normal takıldık. Ama olay böyle gelişti yani.
İnanılmaz ya.
Ayı denizi de taşırdı.